Kedicikler kanalına daha kedi yüklemedik. Bu dışarıda yemiyor. İçeride yiyor. <laughs> Korsan. Ne var oğlum? <laughs> Çok acayip bir şey bu ya. Bu acayip bir şey bu. <laughs> Didim'den geldi bu. Yeme saati. Hepsinin ayrı ayrı tabakları var. Erkek, dişi. Kızım. Kızım. <laughs> Evet, bu kısırlaştıktan sonra tam bir duba oldu. Bu da gri. Meşhur grimiz. Dişi. Çoğunun annesi. Su mu içiyorsun kızım sen? Hı? Su mu içiyorsun? İç bakalım. Pençe atabilir, çok asabidir bu. Kızım. Kızım. <laughs> Psikopat bir bakış attı. Dobalak ne haber dobalak? <laughs> Dobalak. Bir bu kilo aldı. O normal kilo aldı kısırlaştıktan sonra. Hala yiyorsun bakıyorum dobalak. Evet, bu da bizim kaçak. Kaçak erkek sarı. Bu dolaşıyor. Piyasada yoktu uzun süre, yine gelmiş. Ne var oğlum? Sevdirmez o. Şunun huyu çok farklı. Bu hiç gruba katılmaz. Ne var? Çingen bu. Çingen koydu bana adı. <laughs> Alaca bulaca. Kendi öyle free takılıyor. Bunlar da küp şeker mi? Böyle bir şey. Adı neydi onun? Küp şeker mi? Bunları karıştırıyor. Evet. İşte kedilerin bir kısmı. Bu içerideki mi? Bu küçük olan mı bu?
Hangisi?
Küçük olan içeride mi dışarıda mı?
O kaka için çıktı.
O yeni çıktı değil mi? Ne var lan? Bu da hastadı geldi. Kışın. Evde bakım yapıldı. Ev kedisi oldu şu anda. Arada bir çıkarıyoruz. Dişi bu da. Adı ne bunun?
Yazdı.
Ne?
Yazdı.
Cazgır. <laughs> Aha işte benim favorim bu.
Herkese miyavlıyor.
Bu yakında konuşmayı sökecek. Bir garip kedi bu. Resmen miyavlamıyor, konuşuyor. Değişik değişik sesler çıkarıyor. Ne var lan? <laughs> Tipe bak. <laughs> Kapıyı açıyoruz, çıkmıyor bile. <laughs> Kaplumbağamız da ceviz kadardı. Ne kadar oldu? Şimdi sabah birazdan hareketlenir bu. Yemeye başlar. Ama ne o, yanmışsın kız sen? İşte ilk göz ağrılarımızdan evde büyüdü, sonra dışarı saldık bunu. 4-5 defa doğum yaptı bu. Çoğunun annesi. Tam bir cadaloz oldu ama. <laughs> Önüne geleni parsıyor. Ne var kızım? Ne var kızım? Aferin benim kızıma. Hatıra kalsın. <laughs> Çingenem, çingenem. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun çingenem? Bu çok değişik bir kedidir. Dobalak. Dobalak. <laughs> Bir yatışı var. Bacakları havaya dikiyor. Kedi yürümüyor, yuvarlanıyor resmen ya. Dobalak. Keyfi yerinde ama. Böyle kırıcılı kedileri daha çok seviyorum ben. Bir tane erkek kırıcılı var. O yok şu an, kim bilir nerede. Hı. <laughs> Hadi bakalım, bay bay.